Evet. Teşekkür ederiz. Evet. Teşekkürler.
Bornova Belediyesi'ne hoş geldiniz. Yerel yönetim sivil toplum örgütleri işbirliğinin çok önemli olduğunu hep ifade ettik. Bugün İzmir'in en güçlü sivil toplum örgütlerinin başında gelen EGİAD ailesini burada misafir etmekten dolayı onur duyuyorum. Gerek Basifet'te gerek İzmir'de sivil toplum örgütlerinde yaptığınız çalışmaları çok yakın takip ettik. Ben de bir sivil toplum örgütlerinden gelen biri olarak sizlerle Bornova Belediyesi'nin yapacağı çalışmaları sizi davet ediyorum. Öncelikle içerideki yaptığımız çalışmada 3 ana konu öne çıktı. Bu konuları sizlerle birlikte daha ileriye taşımak bizim ana amacımız. Bu yapacağımız çalışmanın hem sivil toplum örgütlerine, EGİAD'a, Bornova Belediyesi'nin hayırlısı olsun diyorum.
Evet, birlikte bakabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz öncelikle bizleri ağırladığınız için. Başkanımıza gelirken iş dünyasından kendi içimizden biri olduğunu bilerek çok rahatlıkla geldik. Burayı kendi evimiz gibi görüyoruz Bornova Belediyesi'ni. Başkanımız da ifade ettiği gibi sivil toplum kuruluşlarına çok tecrübeli. Hem onlardan faydalanalım hem de beraberce işbirlikli alanlarını bulalım istedik. Yaptığımız çalışmada da 3 alanda hemfikir olduk. Birincisi Altın Bilezik, ikincisi dijital okul, üçüncüsü de Facebook istasyon konusunda işbirlikleri yapma kararı aldık. Özellikle Facebook istasyon konusunda bizim EGİAD Melekleri olarak bir melek yatırım ağımız var. İzmir'de Hazine Müsteşarı'nın tek melek yatırım ağıdır. Bu anlamda da bugüne kadar 2015 yılından beri 20 tane girişime 3 milyon dolar yatırım yaptık. Dilerim ki Bornova Belediyesi'nin Habitat'la işbirliği kurduğu Facebook istasyonunda ki girişimcileri desteklemeye, İzmir'deki girişimcilik ekosistemine destek vermeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkürler.